Merhabalar YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Sizden en sık gelen soruları yanıtlamaya karar verdim. Bunların başında da dolar 9 lira olacak mı? Bu sorunun cevabı var. Burada şimdi tahminlerimizin dışında genel olarak bu yatırım araçlarının tavırları ve davranışlarına göre bir gidişat ayarlayacağız. Şu yorumları da bir kapatayım da şey olsun, dikkatimiz dağılmasın. Şimdi altını konuşacağız, doları konuşacağız, petrolü, gümüşü ve bitcoin'i konuşacağız. Bakır emtialarda ve borsayı tabii ki, bakır genel bunların içerisinde var. Şimdi baktığımızda en çok merak edilen konulardan bir tanesi dolar. Dolar nereye gidecek diye. Bugün enflasyon verileri geldi. Enflasyon verileri beklentilerin üzerinde 1,94'lük bir artış var. Böyle bir veriden sonra beklentiler evet artış gelecek diyordu ama şu anda artışla burun buruna kaldığımız için önce bir yükseldi 2 kuruşluk ama genel tavır olarak dolar genelde ona ters gelen fiyatlamalardan ve açıklamalardan sonra önce biraz yükselir. Ufak bir yükseliş ve ufak bir düşüş geliyorsa güç topluyordur ve artışını hareketlendirecektir. Biliyorsunuz döviz kurları son derece kindar yapıya sahiptir. Çıktıkları yerlere mutlaka çıkmak isterler. 8.81'e doğru bir gidişat önümüzdeki günlerde olacak. Benim beklentim bayrama gidene kadar 9'a bir değme ihtimali var. Çünkü şu anda dışarıdaki borsadan aldığı ve altından aldığı seyir önemli. Altın uzunca bir süre 1775'te seyretti. 1775-1785 arasında sıkıştı. Şu anda 1791'de biliyorsunuz Nasdaq ve S&P 500 1997'den bu yana ilk defa 7 gündür rekorla kapatıyor. Borsa yükseldiğinde altın da yanında getirir. O yüzden bu artış biraz doların gücünü kırıyor. Ama ne kadar kıracağını pek fazla bilmiyoruz. Belki 10 gün, belki 5 gün içerisinde bu kırılma bitecek. Beklediğimiz FED toplantısı var mı diye düşünüyorum. Yakın bir vakitte zaten enflasyonlarını bekliyorduk. Tarım dışı istihdam. Bunlar arttığı için zaten dolar şu an son derece tetikte. Özellikle gelişmekte olan piyasalarda artışını sürdürebilir. Şimdi biraz yılın başından bu yana önce doları söyleyeyim, ondan sonra altını söyleyeceğim. Dolar 7.44 ile yıla başladı. 7.21'lere kadar geriledi ama Merkez Bankası'ndaki görev değişikliğinden sonra 8.83'lere kadar çıktı. Bu da demek olur ki kindar bir yapısı olduğu için 8.83'lere kadar gene çıkacak. 8.83-8.85 arasında sert bir destek direnç noktası var. Oraya hacimli kırarsa, özellikle bu enflasyondan sonra yabancılarla genelde konuşulduğunda hep diyorlar ki enflasyon ne olacak, faiz ne olacak gibi.
Faiz düşürme ihtimali Kasım'a ve Aralık'a kadar ertelendi. Artık bu saatten sonra bu enflasyonun düşürülmemesi gerekiyor. Ama bakacağız, göreceğiz. Belki bir alternatif getirilir mi orasını göreceğiz ama dolar şu anda ufacık bir haber akışından bile 9'a çıkabilir. Bankalar beklentilerini yükselttiler. Döviz kurunun baskısı biraz sürecek gibi gözüküyor. Beklentiler paralelinde ki yabancı kaynaklardan gelen haberler üzerinden bunu söylüyorum. Bunlar aslında benim tahminlerim falan değil veya bir yönlendirmem kesinlikle değil ama bayram gelene kadar, yani bu haftanın sonu ve önümüzdeki haftanın ortası Perşembe Cuma günü mutlaka bir 9'a değme ihtiyacı içerisinde. Bakalım göreceğiz. Bu tamamen yabancı kaynaklar ve dövizin biraz kindar yapısıyla alakası var. Dolar 8.83'e kadar çıkarak 8.66'ya kadar geriledi. Dediğim gibi bu ufak düşüşler genelde sert bir yükselişin habercisidir. Bu dövizin genel gidişatı. Ons altın 1950 ile yıla başladı. 1683 dolara kadar geriledi aşılamaların başlamasıyla. Bu demek olur ki şu anda bir düşüş başlarsa 1683 dolara kadar sert bir şekilde inebilir. %5,6 geride. Dolar 100 dolarsa yılın başından bu yana %14,3 oranında artmış. Bitcoin %50 oranında değer kaybetmiş olsa da yılın başından bu yana Mart ayında 66 bin dolarları görmüş. Hala %18 yukarıda. Şu anda ufak bir duruş noktasında ama Eylül, hatta Ağustos'un 15'inden itibaren yükselişini sürdürecek. Benim beklentim bu yönde. Borsa %19,7 oranında dolar karşısında değer kaybetti. Bu düşüş gelişmekte olan piyasalardan çıkacak haberlerle beraber biraz daha artabilir. 1350'nin altına kadar gerilediğinde biz daha sert bir çakılma görebiliriz. Burada verilen genel olarak örneklere baktığınızda kurlardaki artış bekleniyor. Altın borsa ile beraber yukarı çıkıyor ama sert bir düşüşe gerçekleşebilir ve kripto paralar şu anda zamanlarını bekliyorlar diyerek kapatabilirim. En çok sorduğunuz soruları böylelikle yanıtlamış olayım. Doların buradan sonraki hedefi 9 lira olacak. Ama 9 lirada ne kadar kalır, 9 lirada aşar mı kısmı haber akışlarıyla belli olacak. Ama genel olarak gidişat kindar dövizin önündeki engelleri götürmesiyle alakalı olacak. Bakalım neler olacak ama dediğim gibi takipteyiz. Bugünden itibaren Merkez Bankası'nın yepyeni bir strateji ve 12 aylık bir iletişim formülü kurması gerekiyor diyorum, kapatıyorum. Yorum yapmayı, abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın ki daha çok insana erişebilelim. Daha çok insan yatırımlarını şekillendirsin. Ve dediğim gibi burada önemli olan hiçbir işi kadere bırakmayacaksınız. Eğer kadere bırakırsanız ünlü bir atasözün dediği gibi sonra hiç şansınız olmaz. Temkinli, strateji ve saygılı olacaksınız. Piyasanın gidişatına saygılı olacaksınız diyorum, kapatıyorum. Görüşmek üzere.